Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene unuttum. Bir dakika. Ha, <laughs> şurada yazıyor ismi. Şimdi ilk önce Ezreal. Oyun Undertale'ın yani Undertale oyunu. Böyle farklı farklı karakterler var. Chara dersin, Undyne dersin, hepsi var.
Sen bacağı açık kısa.
Bunlarla böyle savaşıyorsunuz işte diğer insanlarla. Sonrasında kaç kişi var lan? Ha. Tamam. Bir de bir sürü, her karakterin bir sürü gücü var. Mesela şunun az önce gördüğünüz şu yıldız bu. Bunu biliyorsunuz, Ezreal'ın şey hali. Yıldız patlaması, gene biri bana saldırıyor. Ya. Bu oyuna her girdiğimde biri bana saldırıyor ya. Bak. Onun dışında bu var. He, şu iki kılıç. Bunları görmüşsünüzdür illaki.
Anne, şunu biraz genişletmek için biraz geri.
Dökeceksin, dökeceksin yemeği.
Ha, bunlarla da bir sürü şey var. Bunları yeni görüyorum bak. Şu var. Şöyle saldırı. Şu var. Bir de şu var.
Terbiyesiz, sen iyice ayarı şaştı yani.
Ya bir git. Bir tane birazdan öleceğim zaten. Bir de eğer sadece oynamak içinse bu karakteri seçmemenizi öneririm. Çünkü eğer ölürse bayağı uzun bir konuşma yapıyor. Chaos Buster.
Bu üçte kalıyor.
<laughs> Bu var.
Bu gidemiyor. Kesin bu gidiyor da.
Ha, süper saldırısı. Bir de bu. Aha.
Aha, bak bu doğru.
Bunu eğer bitirirseniz yapıyor.
Bakayım nereye gidiyor.
Böyle kara delik. Ben sanki biraz fazla düşman çektim kendime ama bunun fazla bir gücü yok diyecektim.
Bayağı dolandırdı.
Hala vurmaya çalışıyorlar.
Bu sadece gidiyor, bu gidiyor.
Geçemiyorum daha şeyleri. <clears throat> Karakteri oy. Bu var. Tabii hepsi aynı.
Bitkiler
Bir tek şu üç farklı. Bir de bu var. Ha bak, bir dakika.
Hali, öbürsü gün hali, öbürsü gün hali, öbürsü gün hali.
Bu böyle gözüküyor. Şunla şu farklı gibi sanki, biraz deneyeyim bir tekrar.
Kelimeleri bulmaca.
Ha yok la, aynıymış.
Beli bul. Bel. Bel.
Tamam, bir de şu var.
Bel. Bel bul buradan.
Just let me run.
Karışık yani.
Nasıl bulacağım? Dur.
Bu eğer her neyse <laughs> söylemeyeceğim.
Bir mesela burada mı bulacağım?
Evet.
Kalp niye ters diyecektim de.
Tamam.
Just stop it now.
Nasıl bulacağım?
Please.
Çapayı da bulabilirsin.
Aha.
Çapayı da bulabilirsin.
No. %1 canım kaldı. I won't give up.
B,
He?
E, L.
B, E, L. Ya öyle değil.
B nasıl?
Şu an burada 3. Dünya <laughs> Savaşı çıktı.
Direkt yan yana olacak. Mesela şöyle.
Bu oyun sadece arkadaşlarınızla oynayın, yoksa
Şey ya. Şey diyelim.
tüm zevkiniz gider. Ben söyleyeyim baştan.
Rak. Rak.
Evet.
Böyle.
He.
Yan yana olacak.
He. O nasıl bulacaksa ki?
Rak var mı?
O nereden bulacağım?
Deactivate.
Çimi bul. Sen çimi bul. Ben de çapayı. Çapayı mı istersin çim mi?
Ha evet. Şimdi 2 saat <laughs> konuşacak böyle.
Açı.
Şu konuşmasını bitirsin.
Çapa buldum.
Veya izleteceğim lan tüm sahneleri.
Çapa buldu. Çim.
Çim. Sen bul.
Arkamda da bekliyor böyle. Lan hadi geber diye. <sighs>
Traktör. Fide fide.
Tamam.
Ay bu ne ya?
Game over. The Pro King Donald.
Durmadan Aa fide miydi?
Bu arada niye bazıları ismim niye diye tabi gözüküyor mu
Doğru ama şey yok ama.
Silo.
bilmiyorum da isim şeyler.
Silo. Silo.
Silo.
İsmim Rally girişi de hesap
Silo. Silo de.
Fideyi bulalım fide.
çalındı.
Silo diye bir film vardı ya.
Hesap çalındı.
Silo. Silo burada.
İsmimin biri deli yapmış.
Silo. Silo. Silo.
Sırada Sans var. En sevdiğim karakterdir kendisi Undertale'daki.
Fideyi bul.
Al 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 şey ye, al al ye al.
Ya fideyi bul.
Saldırıları biraz az.
Anlamayın sevgili.
Maalesef ki. Yani Gaster Blaster nasıl açacağım?
Fideyi bul fide. Ya buraya başka bir yere.
Aa, blokta kemik
Niye? Hayır, oraya yapacağım.
Ha?
çıkarıyor.
Hayır.
Ya ayırabiliriz zaten hocaya götüreceğiz.
Dash nasıl?
Ne?
Bir dakika. Dash gelsin.
Olsun.
Bunlar bize hediye günde. Sebzeler.
Olsun ama kafan gevşer.
Ana sebzelere girdik.
Tamam kafan gevşer.
Çok iyi dash atıyor.
Zaten ödevlerde de bu var.
Teleport.
Yok ki. He hadi he bul bakalım hadi. Çabuk ol ya.
Tamamdır.
Aha.
Bul bakalım.
Patates, turp, havuç, soğanlar yenen
Mis. Heh, tamam.
yenen sebzeler.
Bir de burada
Evet.
Soğan, sarımsak, pırasa.
QE tuşları falan da var.
Bu ne lan?
Yaprak ve yaprak sapları yenen sebzeler.
E onlar kolay ne var ya?
Ispanak, marul, maydanoz, çiçek ve çiçek tablası yenen sebzeler.
Evet, evet,
Karnabahar, brokoli,
Şunlar niye çalışmıyor?
evet,
enginar.
evet.
Bir sayfa atlıyorum yine. Burayı sen oku. Beşi oku. Gösterdim.
Sürgülü,
Sürgülü.
sürgülü
Sürgünü.
ve gövdesi yenen sebzeler. Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz.
Şu bitsin, tekrar deneyeceğim.
Pırasa. Alabaş. Alabaş ne?
Bilmem ben ne olduğunu.
Teyze olsa hemen bilmişti.
Evet.
Oku.
Sen oku.
Ana hadi.
Evet.
Ben yapamadım. Eğer siz yapabilirseniz yaparsınız.
Babaannesi ne öğretirdi size?
Yani eğer oyunu oynamak isterseniz denersiniz. Ben yapamadım.
Yaman'ın babaannesi. Hı?
Ben birine şöyle sataşayım da.
Ne öğretiyordu ya?
Ders.
Bir de eğer bir şey yapacaksanız Sans gerçekten işinize yarıyor.
Ne mesela dersler ne gibi? Matematik mi?
Çünkü biliyorsunuz.
Yoksa şey mi, coğrafya mı?
Coğrafya.
Sans'ın
Yok mu?
Var.
Just let me be stop it.
Ne var şimdi? Sen oku şimdi.
Neydi ismi?
Bana ne?
Şey var.
Bak ne cam var.
Ha?
Şansımı.
Ne arıyorsun sen?
Cam fıstığı cam.
Hı hı.
Ha, mis.
Ben açıyorum.
Al.
Sen onu nasıl açıyorsun?
Al. Abla.
Nasıl açıyorsun sen onu?
Orası açılır.
Ha, gördüğünüz gibi ölemiyorum. Böyle rastgele hesap. Ah, tamam. Galiba biri var.
Ben başka açıyorum onu.
Tamamdır. Hadi gel.
Ama dökme daha.
Bana okumam lazım.
Oku. Şimdi sen oku hemen.
Bir dakika, ben ölüp yine sizin konuşmaları hepsini dinleteceğim. Gebertim bir şekilde. Bu arada eğer nasıl öldürecek sorursanız biliyorsunuz. Evet, bunları denemiştim.
Böyle böyle buradan geldim, böyle geldim, böyle.
<laughs> Şimdi şuradaki barın boş bitmesini bekleyin.
Gene gelemiyor. Gene gidemiyor.
O bar bitince daha çok satmıyor.
Böyle, böyle, böyle,
Evet, evet.
Şimdi burada bir Frisk kaldı.
böyle.
Frisk aralarında en değişik olanı.
Her yerde engel var çünkü.
Bir şey diyeceğim.
Göstereceğim iğne ve aha.
Evet.
Tüm saldırı için kullananlar, defans için kullananlar.
Nasıl emniyet? Nasıl emniyet gidiyor? Çıkış yoksa nasıl gidiyor?
Bunlar var. Ayrıca fight ve items.
Aldım.
Yani kendini canını
Buna.
Evet.
arttırabiliyor kendinin.
Böyle, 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 böyle,
Ee,
Şöyle gidiyor.
Evet. Evet.
Emirhan şeyi al, kalem tıraşını al.
Gittik. Eve gittik.
Emirhan kalem tıraşını al çantanı.
Ev dediğim şey.
Hı.
Kümes.
Tamam.
Bunları biliyoruz.
Şimdi şu eldiven var.
Notlar.
Hı, ne?
Notlar buraya yazıyor.
Dur şuradan değiştireyim fight diye.
Burada şey yapar böyle.
Ana bu bitti.
Bu ne? Bu bitmemiş.
Denize geçiyorum.
Emirhan.
O değil çünkü. Bak, eğer eldiven seçerseniz böyle bir özellik geliyor.
Çocuk yeteneğiz. Adımızı yazacağız ama.
Bıçak.
Peki.
Normalmiş.
Adımızı nereye yazıyoruz?
Sopa. Direkt saldırın yani.
Adımız.
Fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. Ha.
Ya,
Sonuçta Chara'nın bıçağı.
Kaybolmasın.
Sen abin gibi yazma, biraz düzgün yaz.
Şimdi ilk önce diğerlerini beklemeyeyim. Ha, ekran niye beyazlaşıyor?
Hızlı bitirelim, hemen yazmaya geçmeyelim.
Ha, bir şey olmadı. <laughs> Dur. Ha. Bu var. Lan.
Ha tamam. Balığı buna götüreceğiz.
Aha. Şu yüklenmiş.
Hangi balık? Ben diyorum ortadaki, sen?
Bu muydu?
Ben ne buradaki?
Bir de bu var.
Bakalım.
Dükkana da 180 lira su gelmiş.
Tamamdır.
Bize de 170.
Kaç?
170.
Gene evde kullanılıyor hadi makinaydı, bulaşık makinesiydi, banyoydu.
Bir de bu bıçak var.
Var.
Dükkanda niye kullanıyorsun?
Çarşı sana.
Biz arada yıkıyoruz.
Güzel.
Anneanne kafamı karıştı.
Tam gene bir şey fark etmedi.
Doğalgaz 73 gelmiş. Geç ya bizim doğalgaz o kadar
Tabanca.
Bugün müşteri diyordu.
gelir mi ya?
Ona 190 gelmiş.
Allah.
Artık kışı düşünemiyoruz yani.
Tava. Dur lan. Ha, tava da aynı şekilde. Sopayla aynı şekilde. Kitap. Ha. Oha, bir arkadan bir önden. Maşallah. Bu arada ben hangisini seçmiştim en son? Yine bir bakamıyorum. Ha, kitabı.
Biraz garip bir giriş oldu ama.
Yok benim ama.
Ana sayfayı değiştirsene.
Niye? Kendi de o ne biçim ya?
Ha?
Sayfayı değil. Bunu da yemiyor mu bunu? Yemiyor musun?
Mısır kalmadı ki.
Niye bu sen ne arıyorsun ben anlamıyorum.
Bu ne işe yaradı?
Aa, bunlardan ye, fındık ye bak.
Tamam, mısır
Mısır.
Tamam, sayfayı değiştir.
Bir sürem dolsun, tekrar deneyeceğim.
Ya sen de ne biçim okula gidiyorsun ya?
Şunu yapıyorsun ya.
Ha. Sen de yap. Ah böyle yap. Ah. Ah böyle.
Ama ben elimi ıslatınca bunu göremiyorum.
Ellerin kirli ama benzer.
Bir şey yok.
İkinci hali, üçüncü hali, dördüncü hali.
Ha, ay,
Hı.
Burada bir şey yok.
tekme.
Onlar ne?
Ha?
Boyama yapalım. Oyun
Yoha.
Bakın ama başka bir boya. Bak
Anda deneyeceğim, çok şey var. Bir bırakın ya.
Dersin bitti mi ki sen bu arada?
Aa.
He? Alo.
Anneanne.
Dersin bitti mi?
Ay geberttiler.
Anneanne bak. Bu
Onu göstermek zorundayım.
gırgır tekneleri.
Dur Frisk he.
Gırgır tekneleri.
O nasıl oluyor?
Yalnız orada bir şey gördüm, bekle.
Balık yakalamaya bak.
Orayı tekrar göstereceğim.
Baban baban yok.
Böyle bak böyle iki tekneye
Yara bandı.
Hı.
ip bağlanır, halat bayağı uzun olur.
Evet.
Balıkların etrafını çevirirler.
Yara bandı daha çok üstünüze gözüküyor.
O bir anda kapanır.
Evet.
Balıkları kaldırırlar.
Onun dışında fazla bir fark göremedim.
Balıkları saklayırlar.
Ben de bu ne?
Bu da
Evet.
Bunu oyun kendi eklemiş herhalde.
trol tekneleri.
Nasıl oluyor?
Bak gemiye böyle bir şey bağlanır.
Yalnız güzelmiş.
Üçgen halat.
Hı.
Balık buraya geliyor, şak giriyor.
Ha, sadece zırh gibi bir şey.
Ondan sonra bu taraftan kaldırılıyor, alıyor.
Dur, reset.
Sen çarpım tablosu ezberledin mi?
Ama gene aynısı.
Evet. Bul işte kelimeyi bul da.
Güzel. Ezreal'da böyle gözüküyor.
Ya boyama çıkmasın abi.
Glitch Chara böyle.
Kaç sayfa bu? Merak ettim ben. Kaç sayfa?
Undyne yok. İlk önce Chara'dan başlayalım.
Sayfada ya. Bir tane de şey var.
26 sayfa.
Evet. Oğlum düzgün yap, yırtma.
Birincisi bu. Kılıcı böyle alevliyor. Bir şey yok.
Biraz ocağına
Öyle koşturuyor.
Bak git yatağına.
Boş boş.
Git yatağına.
Ben bugün
3 var.
Öleceğim.
Welcome to my special hell.
Ne annene çocuk desin ya.
<laughs>
Ha? Adam annesini diyen çok ayıp.
Ya ama o çocuk değil ki. O
Bu var.
Aa, çok ayıp. Adam anne.
Gene koşturmayacak değil mi bu?
Oğlum bak bunu böyle yapıyorsa önce dudağını şişiriyorsun.
Aa.
O zaman da şişiyor bak.
Ben bir şey yiyorum.
Ne var ki? Aa.
Bak. Bir şey gelmiş.
Ruhlar.
Anneme söylesene şey getir.
Gene aynı özellikler oluyor.
Git bakayım varsa
Ama ben gene de göstereyim.
Al bunu götür.
Sadece olan şeyler değişiyor biraz.
Al. Gel bunu götür ye.
Aa böyle işte. Gene koşturuyor. Bu var. Bir yapsam gene iyiyim.
Onu ne döktün ya? Ha?
Ha?
Onu ne döktün?
Ya onu dökmeye uğraşmayalım. Ha.
Hangi mi?
Ha?
Ya ben niye her dash attığımda canım gidiyor lan?
Burnunu kapat, tadı gelmeyecek. Bak anne.
Bu var.
Nereden burnunu kapat, tadı gelmez. Hadi.
Nasıl kapatayım ya? Niye?
Ha?
Nefes alamıyorum.
Tadı gelmeyecek.
Sen mi annene Selena?
Ana bir daha bir
Aha.
Bir anda gidiyor değil mi?
Bir de bu var. Aynısı.
Nefessiz kalırsan kapat bunu.
Ha, bir de ayrı olarak ha, diğer ruhların gücü. Şimdi
Biliyorsun namaz var.
Justice.
Neden?
Mısır'da.
Yo var var.
Böyle ileri saldırıyor.
Ne sen sadece mısır mı seviyorsun?
Bu güç aynı az önceki gibi bir şey atıyor. Bu
Abim bana almış burada.
ışın gibi bir şey atıyor.
Mısırı.
Yani böyle nasıl desem
Abimin bırakmış.
Emrecan yiyecek mi?
He?
Yok yemem.
Yok. Glitch diye izleyenler zaten ne olduğunu bilir. Oha.
Çanta koyayım.
Güzel.
Öyle.
Yok pardon. Video.
Kidness. Can doldurma.
Dozer kesiyor.
Perverse.
Bunlar ne?
Ve Determination.
Oldu ya.
Tamam, bitti bu.
Yiyeceksin düzgün ye.
Konuşma yapacak mı bu? Yok. Direkt ölüyor.
Araba alacak parası olmayanların imkanlarını birbirleri için birleştirdikleri yerdir huzur.
Neden? Lan.
Evimiz oldu.
Tekrar gebersem. Ha.
Evimize hoş geldiniz.
Bakın abi ben bunu şöyle yiyorum.
I can't hurt you anymore.
Böyle açıyor ya.
Yaşadığı gerçek.
Bak.
I'm sorry Ezri. Ne alaka?
Klasik 24 olsaydı parama dokunmayı beklediğim o bir ayda saçlarıma aklar
I
Bak.
düşerdi. Ama ING'de vade beklemek yok.
Ne yaptın? He.
Çevirmeyeceğim. Kendi İngilizce bilen çevirsin bana ne.
Denize düşecek.
Elime para mı geçti? Hemen yatırıp değerlendiriyorum.
Hadi yürü git. Sırada da Ezreal, ay Ezreal diyecektim ben.
Olunca da beklemeden en sonuncu hesapla kalıpların dışında, hayatın içinde.
Undyne var. Bu ne lan? Kapa şunu. Game mode. Tabi bunları göstermeyeceğim. Belki gösteririm.
Havuzda yüzüyor.
Ekstra.
Ben de alıştırdım üstüne.
Ve buton. Reset ne lan?
Mısırı bugün bitirelim.
Neyse. Play ve Undyne.
Kalemi unutma.
Yuh.
Çantana koy.
Kaç tane gücüm var yarın? <laughs> Bir böyle bir şey var.
Anne nerede mutfakta?
He. Yukarıdan bir şey gelecek sandım da.
Toplayacağım.
Aşağıdan geldi. Eline mızrak alıp yere vurma.
Üç kız kardeşi
Bir de böyle.
Onun üstüne.
Ah tamam. Allah.
Üç kız kardeşim var ya.
Bir dakika. Ben şunları bir açalım arkadaşlar.
Bay, baya, bayatlamasın da bayatlamasın.
Ben Undine'ın ikinci formunu açtım. Bunu bilenler bilir.
Nemlendirir mi tabağını?
Undyne iki kere öldürmeniz gerekiyor.
Tabaklarını nemlendirir mi? Kaldır ya da bayatlamasın.
Ama şimdi biri bu.
Vardır bir bildiği.
İkincisi bu. Öyle küçük bir şey.
Bakayım mı?
Dördüncüsü de bu.
Tabak nerede oğlum? Tabağı çıkar. Tabağı çıkarmasan bayatlar o.
Oy.
Yiyemeyiz.
Çok havalıydı.
Çıkar Cengiz Han tabağı.
Tamam, bitti. Oyun bu.
Oğlum.
Lan.
İyice kapat ki şey olmaz.
Anneanne.
Ha?
Hı.
Geliyor, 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 geliyor. Geliyor tabii hazır çıkıyor.
Başın sağ olsun Hatice Allah sabır versin.
Sibel Can'ın oğlundan da kızların Fatih kızı ne diyor ha?
Kimin oluyor?
Sibel Can'lar.
Yok
Dayım oraya Osman Bey'in emriyle gitmedi mi subaşı?
Ha? Böyle diyor.
Başkalarıyla oluyor.
Yaşadıklarımızın sebebi sizsiniz.
Ne televizyonda diyor.
Yok anne, olur mu öyle şey?
Nasıl sabır dersin?
İkisi de aynı zamanda evlendi. Biri başkası, biri başkası. Bunlar kim? Ha, bu da buraya girmiş.
Öyle yapma da yap böyle.
Kimdir bunlar başı?
Kapat iyice kapat ki bayatlamasın.
Sabah haber geldi.
Kapat. Götür yerine koy hadi.
Orhan Bey'e saldıracaklarken Osman
Gördüğünüz tam oyun bu.
önce köy baskını.
Bir de şu oyun modlarından
Orhan'ın belli ki dört bir yandan saldırdılar.
zaten şu var, Rush.
Kardeşimin canına kıyanlar bunlar dersin.
Başka bir oyunu attı. Loading. Pembe ruh ne alaka lan?
Soysuzlar! Al çiçek durasın.
Undertale Test Play.
Dayımın kanını yerde koymayacak.
Lan şunu kapa ha.
Durasın.
Okay.
Bengi Hatun! Bengi Hatun!
Game mode.
Durasın. Çekil önümden bana hatun.
Ulu Hatun, Cengi Hatun.
Atlarımıza kıydılar.
Geldik ya lan buraya arkaya.
Benim kardeşimi aldılar benden.
Sen de Zeynep al.
Sakin olasın. Geri çekilesin.
Git uyu git hadi.
Lan bir dakika.
Git uyu.
Çık.
Atlar! İndirin.
Sevdiğim bir yerim var ben.
Hı.
Ben de seni Zengin.
Hiç de yok. Artık yok.
Orayı koyunca sen bayılır.
Elmas kılıç.
Ha, oldu bayılırım. Hiç de yok artık.
Oo, bu ne ya?
Ha. Kılıçlarının kostümleri.
Yaman gidene böyle yapsana. Ha?
Çaraya bunlar var.
Anne gel.
Yat hadi git yat. Ha git uyu git.
Bunlar var. Neydi?
Git uyu.
Son olarak Ezreal'da var.
Koynuma bir
Evet, yok lan Sansa. Oha. Demon Blaster.
Hiçbir şey olmadı.
Toilet
Bir dakika.
Blaster. Delta Blaster. Oh maşallah. Epic Sans Blaster. Her neyse.
Hiçbir şey olmadı.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Sivrisinek geldi. Oo. Bu soğukta hiç sevmiyorum şimdi.
Ya ben nasıl yapayım?
Bak buradan bir sivrisinek geçti bak.
Anneanne gelsene. Anneanne gelsene.
Neydi?
Oğlum nereye kaldırıyorsun anneanneni?
Bir gelsin ya.
Allah Allah. Sanki anneannesi bunu şey yer.
Sen ne mi?
Götür bunu yerine koy.
Hayır saçmalama.
Götür bunu yerine koy yat hadi. Git yat. Git yat.
Anneanne.
Al bunu, bunu götür yerine koy.
Gelsin. Anneanne dur. Anneanne dur. Gel.
Nereye gel ya? Götür bunu yerine koy.
Anneanne dur.
Ne?
Videoyu kapatmayı unutmuşum lan.